Alanya Toptancı Hali Dernek Başkanı Adem Kaya, Konaklı Toptancı Hali Dernek Başkanı Ahmet Çavuşoğlu ve Payallar Toptancı Hali Dernek Başkanı Ali Ulukaya, ALTSO Başkanı Mehmet Şahin'e semt pazarlarının açılması konusunda gösterdiği özverili çalışmalardan dolayı teşekkür ziyareti gerçekleştirdi. Dernek başkanları adına ziyarette kısa bir açıklama yapan Alanya Hal Dernek Başkanı Adem Kaya, tam kapanma döneminde yaşadığımız zorlu süreçte Başkan Şahin Alanya, Konaklı ve Payallar Toptancı hallerimize gelerek bizleri ziyaret etti. Bizi bu zor zamanlarda yalnız bırakmadı. Bizim taleplerimizi ilgili makamlara, ilgili bakanlıklara aktardı. Bu sürecin ardından haftada bir günde olsa pazar yerlerinin açılması bizleri mutlu etti. Biraz soluk aldık ve rahatladık. Sayın Başkanımız Mehmet Bey'e semt pazarlarının açılmasında gösterdiği duyarlı çalışmalardan dolayı çok teşekkür ederim dedi.
Sayın Başkanım, bildiğiniz gibi zorlu bir süreç yaşadık, sıkıntılı bir durum yaşadık. Bu dar günümüzde bizleri ziyaret ettiniz, sesimize kulak verdiniz, bizim talebimizi, isteğimizi ilgili makamlara, ilgili bakanlıklara aktardınız. Az da olsa haftada bir gün pazar yerlerinin açılması bizleri mutlu etti. Soluk aldık, rahatladık. Bunun için çok çok teşekkür ederim size. Emeği geçen tüm ilgililere ve yetkililere çok çok teşekkür ederim.
Başkan Şahin ise, ziyaretlerinden dolayı dernek başkanlarına teşekkür ederek, tam kapanma döneminde hal esnafımızı yalnız bırakamazdık. Hallerimizi ziyaret ederek, sorun ve taleplerini aldık. Yaşanan sıkıntıları yerinde gördük ve çözümü konusunda elimizden gelen gayreti gösterdik dedi.
Ben de öncelikle Hal Dernek Başkanlarımıza, başta Alanya Toptancı Sebze ve Meyve Hali Başkanımız Adem Kaya'ya, Konaklı Toptancı ve Sebze Meyve Hali Başkanımız, Dernek Başkanımız Ahmet Çavuşoğlu'na ve Payallar Dernek Başkanımız, Hal Dernek Başkanımız Ali Ulukaya'ya çok teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerinden, teşekkür ziyaretlerinden dolayı. Tabii ki Alanya'mızın ana lokomotifi her zaman söylediğimiz gibi turizm, tarım, emlak ve inşaat. Tarım sektörü, üretim çok önemli. Burada biz tabii ki tüketicinin olduğu kadar üreticinin de yanında olmak istedik. Bu sıkıntıları arkadaşlarımız bize telefonla ilettiler. Biz de kendilerini gittik. Üç halimizi de inşallah bugün cuma namazından sonra geçen gün ziyaret edecektik Demirtaş halimizi. Vali Bey ziyaretimizden dolayı aksadı. Bugün cuma namazından sonra Demirtaş halimizi de ziyaret edeceğiz. Bu ziyaret esnasında da orada ben çıplak gözle sorunları gördüm. Üreticinin, zincir marketlerin nasıl fırsatçılık yaptığını biliyorsunuz, geçen hafta anlatmıştık onu, açıkladık. Dolayısıyla ve Biz de ilgililere ilettik buradaki sıkıntıları, pazar yerinin açılması gerektiğini, en azından kontrollü, kısmi de olsa açılması gerektiğini. Tabii pazar yerleri açıldı ama şimdi Arefe gününde cumartesileri açıldı. O haftayla ilgili, önümüzdeki haftayla ilgili Arefe günün açılmasını temenni ediyoruz. Bunlarla ilgili girişimlerimiz var. Çarşamba günü, yani cumartesi ile çarşambanın değişmesini istiyoruz yetkililerden. İnşallah bunu da üst kurumlara iletiyoruz. İletmeye devam edeceğiz. Alanya'mızın biraz önce de söylediğim gibi sadece turizmde, inşaat, emlak sektöründe, ticarette değil, tarım sektöründe de takipçisi olmaya devam edeceğiz. Yeni halimizde devam ediyor zaten. Orası da inşallah bitince daha rahat, ferah bir ortamda ürünlerini pazarlama şansı bulacak arkadaşlarımız. Burada komisyoncu arkadaşlarımız, belki burada 170 tane, 175 tane Alanya'da komisyoncumuz var. Toplamda 4 halin birleşimiyle. Ama bunun dışında ciddi emekçimizi, üreticimizi temsil ediyor arkadaşlar. Komisyoncular. Hep ben buna değinmiştim. Kendilerine çalışmalarına başarılar diliyorum. İnşallah omuz omuza sorunların üstesinden geleceğiz. Gün dayanışma, birlik, beraberlik günü. İnşallah önümüze gelen tekrar bu sorunları da birlikte arkadaşlarımızla çözümü noktasında koordineli çalışmalarımıza devam edeceğiz.